Oyun Bakanlığı'ndan herkese merhaba. Ee, ben Berkay. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir tuzak yapacağız. Başlayalım. İlk olarak bize bir redstone, yapışkan piston ve bir pressure plate lazım. Şimdi e, yeri kazın. E, pardon. Evet. Şöyle genişçe bir kazın. Evet. Şuraya bir kadar bir kazalım biz. Bu arada e, kanalımızın ismi değişmişti. Bunu önceden de belirtmiştim. Evet. Buralara yapışkan pistonlarımızı koyalım. Of, özür dilerim. Evet. Şu etrafını şöyle yapalım. Ya. Buraları redstone'a bağlayalım. Ee, bir dakika ve bir hmm, oak wooden alalım. Evet. Şuralara şöyle döşeyelim e, ta ladinimiz, işte tatlımızın ne ladini? Ladin, ladin nereden çıktı ya? Evet, şöyle bir döşeyelim şuralara. Evet. Hmm. Şuralara unutmadan bir hemen döşeyelim. Evet. Buraya giren bir daha çıkamıyor. Bunu böyle bir tuzak bu da. Adam akıllı böyle hemen şurada çıkarsa bile çıkamıyor. Şimdi hmm, şunları bir kapatalım. Evet. Ee, ayrıca bir tuzak daha göstereceğim size bu videodan sonra. Bir tane daha video çekeceğim. Artık zamanım bol çünkü e, yaz tatiline falan girdik. Yani biliyorsunuzdur. Ee, şuraya şöyle yapalım. Adam rahat girecek buraya tabii ki. Adam e, bir dakika şuraya da şöyle bir adam buraya girecek şimdi. Buradan bir daha çıkamayacak. Kapıyı düşünecek. Kapıdan da çıkamayacak. Ee, sonsuza kadar burada mahsur kalacak. Tabii ben game mode'dayım. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.